Evet Haktan Uysal, dünyanın en büyük sodalı gölü, gölü Türkiye'nin de en büyük gölü olarak biliniyor aslında Van Gölü ama ne yazık ki son zamanlarda endişe verici, korkutucu görüntüler hakim ve bu durumda tabii vatandaşları da tedirgin ediyor. Peki bu görüntü neyden kaynaklanıyor? Dilerseniz yayın konuğumdan dinleyelim. Yayın konuğum Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Doktor Mustafa Akkuş bizlerle beraber. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, korkutucu görüntü elbette ki var. Bir yandan kuraklık mevcut. E, bu görüntüler neden bu şekilde? Biraz da sizden dinlemek istiyoruz.
Evet, son yıllarda sıcaklıkların ülkemizde mevsim normallerinin üzerine seyretmesi sonucu ülkemizdeki birçok göl e, su seviye, gölün su seviyesi düştü ya da kuruma noktasına geldi. Tabii bu durumdan Van Gölü de nasibini aldı, Van Gölü de etkilendi. Van Gölü ülkemizin en büyük gölünü oluşturuyor, adeta bir deniz e, konumunda. Ve Van Gölü'nün kenarında büyük e, alanların karaya çıkması, yani geçmişte su olan, e, suyla kaplı olan alanların karaya çıkması insanları endişelendiriyor ve bunun nedenini ve nereye gideceği sorusu akıllara geliyor. <clears throat> Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Van Gölü kapalı bir göl. Yani dışarıya gölden hiçbir su çıktısı yok. Suyun, e, gölün bütün su bütçesi aslında çok basit bir denkleme dayanıyor. Girdiler ve çıktılar. Kar yağışı ve yağmur yağışıyla göle su girdisi olurken yalnızca ve yalnızca gölden buharlaşma ile su e, çıkıyor. Dolayısıyla ka, e, kar ve yağmur yağışının fazla, buharlaşmanın az olduğu dönemlerde biz Van Gölü su seviyesinin yükseldiğini görüyoruz. Bunun tam tersi olduğu, yani içerisinde bulunduğumuz günlerdeki gibi e, olduğu durumlarda yağışın az, buharlaşmanın fazla olduğu durumlarda ise Van Gölü su seviyesinin hızla düştüğünü ve birçok yerin e, karaya çıktığını e, görüyoruz.
Evet hocam, aslında en belirgin noktasını şu an kameraman arkadaşım da gösteriyor. Bir yandan su çekilmiş durumda, bir yandan da e, aslında teknelerde karaya adeta oturmuş durumda.
Evet. Evet, evet.
Yani korkutucu ve endişe verici bir görüntü.
Evet.
E, peki ne yapılmalı ya da hani e, sadece yağışa bağlı bir şey e, muhtemel ki, çünkü kapalı bir havza dediğiniz gibi.
Tabii, tabii, tabii. Şimdilik e, Van Gölü çekilmeye başladığı zaman ilk önce en sığ yerde e, sığ alanlar karaya çıkıyor. Yani özellikle Van Gölü'nün kuzeyi ve hemen limanlardaki bulunan e, teknelerin karaya oturduğunu ya da limanlardan çıkamadığını görüyoruz. Öncelikle çevresel olgular, çevresel olaylar bir anda müdahale edebileceğiniz ya da e, önüne geçebileceğiniz bir hadiseler değil. Çünkü Van Gölü sekiz yüz bin yıl yaşında ve sekiz yüz bin yıl boyunca bu yükselme, alçalmaları sürekli yaşadı. Fakat bir değişim yaşanıyor, kuraklık, e, kurak periyoda giriyoruz.
Anadolu'nun tarihi hep Anadolu ile ilgili uygarlıkların beşiği deriz. Fakat Anadolu aynı zamanda uygarlıkların mezarlığı. Bizler yarı kurak bir iklimdeyiz ve bir tık alta indiğimiz zaman işte ortaya bu durum çıkıyor. Dolayısıyla bununla ilgili yönetim planları geliştirmemiz lazım. Eğer kurak bir periyottaysak halen çok su isteyen bitkileri ekmekte ısrar etmememiz lazım. Eskiden olduğu gibi suyumuz bol gibi bir düşünceden artık kendimizi kurtarmamız lazım. Çünkü bir taraftan hızla suyumuz azalıyor ama diğer taraftan ise suya olan talep her geçen gün artıyor. Nüfusumuz artıyor. Dolayısıyla burada mis gibi bir tezat var. Bu değişime ayak uydurmamız lazım. Sulama sistemlerimizi baştan aşağı değiştirmemiz lazım. Ürün desenlerini değiştirmemiz lazım. Çünkü krizi değil riski yönetmemiz lazım. Ve bu risk havzada özellikle yaz aylarında karşılaşıyoruz. Hızlı bir şekilde krize doğru dönüşmek üzere. Bizler halen geçmişteki sulama yöntemlerinde ısrar edersek bu sürdürülebilir bir durum değil. Ve diğer bir tezat ise bizim suya ihtiyacımızın olmadığı dönemlerde suyumuz bol ama yaz aylarında suya en fazla ihtiyaç duyduğumuz dönemlerde maalesef e, suyumuz yok. İşte bu dönemde kar yağışı hayati bir öneme sahip. Çünkü bu mevsimlerde yağıp dağların tepelerinde biriken kar yaz aylarında yavaş yavaş eriyerekten e, akarsuları besliyor. Akarsular deredeki balıklara can oluyor, çiftçinin tarlasında ürüne dönüşüyor. Bu sebepten dolayı önümüzdeki Ocak ve Şubat ayı, yani şu anda on beş Aralık'tayız, neredeyse Ocak ayına gireceğiz. Ama dağların tepelerinde cılız bir kar örtüsünden başka e, herhangi bir e, kar yok. Dolayısıyla bu önümüzdeki iki ay <clears throat> çok kritik öneme sahip. Ümit ediyoruz ki havza bol yağış alır ve yaz ayları geldiğinde derelerimizin gürül gürül coşkuyla aktığını görürüz.
Evet hocam, çok önemli bir noktaya da değindiniz. Biz vatandaş olarak su tüketimine dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, yağışlar e, şu anda ne yazık ki gerçekleşmiyor. Yağış mevcut değil, Van için konuşuyoruz ama e, vatandaşlar da su tüketimine dikkat etmesi gerekiyor. Tabii e, Van Gölü çekildi, endişe verici görüntüler var. Bir yandan da canlılar var işin içerisinde. Bazı kuş türleri hala göç etmemiş durumda ve e, inci kefali gibi birçok canlı Van Gölü'nde de yaşıyor. Peki onlar için nasıl bir tehlike?
Şimdi e, inci kefali bir, e, ülkemizdeki iç sulardaki avcılığın tek başına üçte birini karşılıyor. Yani iç sulardan otuz bin ton balık e, avcılık yoluyla elde ediyoruz. on bin tonla tek başına inci kefali bunu karşılıyor. Ve havzada yirmi bini aşkın insanın geçim kaynağını oluşturuyor. Yani ekonomide bir kalem e, düşünelim ki tek kuruş yatırım yapmıyoruz.
İnci kefalinin ne yemini veriyoruz, ne suyunu veriyoruz, ne hasta oldu diye ilacını veriyoruz. Hiçbir şey yapmadan her yıl yirmi bin insanı istihdam ediyoruz. Tek bir şartımız var, üremesini başarılı bir şekilde gerçekleştirsin. İnci kefali yaşamını Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı sularında sürdürüyor ama üremek için yaz aylarında akarsulara giriyor. Dolayısıyla böyle bir değerin varlığını devam ettirmesi yaz aylarında akarsularda su olmasına bağlı. Bu yüzden tarımsal sulamaya ayıracağımız suyla balığın suyunu düşünmemiz lazım. Çiftçilerin sesi gür çıkıyor ama balığın sesi çıkmıyor. İşte balığın sesine ses olmamız gerekiyor.
Evet hocam, peki çok teşekkür ediyoruz kıymetli bilgileriniz için. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Öğretim Üyesi Doktor Mustafa Akkuş bizlerle beraber değerli bilgilerini aktardı. Dediğimiz gibi bu endişe verici görüntüler kuraklığa bağlı ne yazık ki ama vatandaşlarımızın da su tüketimi konusunda dikkat etmesi gerektiğini söyleyip sözü tekrardan Haktan Uysal'a bırakalım.